Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda pell model T iki inceleyeceğiz. Ortam dinleme özellikli olan kulaklığımız. Şöyle önlü arkalı gösterelim ve kutumuzun içeriğine geçelim. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Kutumuzun içinde bir adet pell kullanma kılavuzu. Şöyle onu da açalım. Gördüğünüz gibi. Burada bağlamasını ve ortam dinlemeyi nasıl aktif edilir onu göstermekte. Şöyle koyduk. Bir adet Lightning U S B şarj girişimiz, şarj kablomuz. Şöyle onu da koyalım. Ve kulaklığımız bulunmakta arkadaşlar. Arkada düğmesi bulunmakta. Arkadaşlar kulaklığımızın içinde şöyle en alt tarafında bandını gösterelim. Şöyle mavi küçük bir bant bulunmakta. Bu bant arkadaşlar sıfır olduğu için, kutuyu ben yeni açtığım için buraya bunu koyduğunuzda otomatik olarak şarj ediyor. Gördüğünüz gibi taktığınızda direkt yeşil yanıyor ve şarj etmeye başlıyor. Bunları söküp kullanmanız lazım arkadaşlar. Yoksa kulaklığınız çalışmaz. Geldiğinde çünkü genelde kulaklığın şarjı sıfır olmaktadır. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bunu da çıkaralım. Kulaklıklarımız arkadaşlar şöyle. Şimdi bağlamasına geçelim arkadaşlar. Bluetooth'umuzu açıyoruz. Kulaklığımızın arkasına üç saniye basılı tuttuk ve kapağını açtık. Şöyle. Direkt gördü. AirPods yazdı. Bağlan diyoruz. Bağlandı arkadaşlar. Şu an kulaklıklarımızın şarjı yüzde doksan dört, kutumuzun şarjı yüzde yüz. Bitti dedik. Tamam diyoruz. Çıktık. Evet arkadaşlar, kulaklıklarımızı çıkaralım. Şöyle şurada dursun. Kulaklıklarımızın Bluetooth özelliklerine bakalım arkadaşlar. AirPods'ta çift dokunmada solda Siri, oynat, duraklat, sonraki parça, önceki parça ve kapalı var. Sağda da aynı şekilde. Otomatik kulaklık algılama. Mikrofon otomatik. Sol tarafa da çekebiliyorsunuz her zaman. Sadece sağ tarafta da kullanabiliyorsunuz. Model adı, model numarası, seri numarası ve sürümü yazmakta. Bağlantıyı kesip de bağlantıyı buradan da unutabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar ortam dinleme özelliğimize geçelim. Arkadaşlar ortam dinleme özelliği sadece orijinal olan sürümlerde kullanılmakta. Orijinal AirPods'larda, Apple'ın kendi ürünlerinde kullanılmakta. Ama bizim sattığımız, e, pell model T iki kulaklığımızda da orijinal sürüm vardır. Bunu da kullanabilirsiniz. Şöyle şimdi arkadaşlar buradan denetim merkezine geliyoruz. Buraya girdik.
Buradan arkadaşlar şu işitmeyi ekledik. Gördüğünüz gibi aşağıda denetim merkezinde işitme eklendi. Buna tıkladık. Canlı dinleme kapalı diyor. Canlı dinleme demek istediği arkadaşlar, örnek veriyorum, bir kulaklığı burada bıraktınız, bir kulaklığı diğer odada bıraktınız. Oradan gelen sesi bu kulaklıktan dinleyebiliyorsunuz. Açtık bunu. Bakın gördüğünüz gibi şu an ben konuştukça buradan desibeli artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor. Örnek veriyorum, çocuğunuz ağlıyor diğer odada. Bu odadan duyabiliyorsunuz. Kapat dedik. Çıktık. Gördüğünüz gibi kulaklığımız burada. Bağlı bir şekilde. Şöyle bir arama yapalım. Şöyle bir numarayı aradık. Direkt bağlandı. Gördüğünüz gibi. Kulaklığımız çok kullanışlı arkadaşlar. Hepinize kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatına göre uygun. Biz bunları satmaktayız. Eğer alacaksanız veya kafanıza takılan bir soru varsa kesinlikle iletişime geçebilirsiniz. Aşağıya WhatsApp iletişim linkini bırakacağım. Hatta direkt numarayı bırakacağım. Numaradan iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kanalda yaklaşık bir altı bin izlenme var. Abone sayımız çok az. Ee, bu arada bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekilişte çekilişe katılma şartlarını aşağıya bırakacağım. Oradan da izleyip çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişimizde bir adet Model T iki vereceğim. Hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler arkadaşlar.